Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zombi Minecraft serimize devam ediyoruz. Hatırlarsınız ki bu seride bir köye yerleşmiştik dün. Köyden köprüden e, yapılara bakmıştık. Oradan da videomuzu bitirmiştik. E, bugünkü videoda yine yeraltı yapılarına gittik. Ama bu sefer bayağı bir zombiyle karşılaştık. Bir sürü zombi avladık. İsterseniz hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet, bugün dünkü kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, dün bayağı bir şey toplamıştık. Bayağı bir demir falan toplamıştık kendimize ve buraya kadar gelip videomuzu bitirmiştik. Şimdi buradan devam edeceğiz. Zaten köprünün ilerisine bakmamız lazım. Ama devam etmeden önce şuradan iki üç tane ağaç toplamam lazım. Çünkü şu an baltam kırılacak. Şurada bir zombi daha var. Ben hemen şu odunları toplayayım. Şu ağacı da keselim ve oradan yolumuzu devam edelim. Eşyamız iyi de olsa az. Şu an bir girelim. Belki içinden bir şeyler buluruz. Şu anlık bir girelim. Dediğim yani kırılacak şu an baltamız ve sadece iki tane demirimiz var. Bize biraz demir lazım. Chest'e ekmek çıktı. Bu da iyidir. Ve ben bu chest'e biraz çöp koyacağım. Hala çok fazla çöp var envanterimizde. Şunun üstüne çıkalım ya. Belki buralardan bir şey bulabiliriz. Buranın üstünden. Aa, burada bir tane domuz var. Senin etin bana lazım. Ve bir şey fark ettim. Mesela e, bu zombi, mesela zombiyle karşılaştığımızda zombinin etrafından ses geliyor. Sanki başka zombi varmış diye, ama sadece o zombi oluyor. O da çok garip bir şey olmuş yani. Aslında korkutucu biraz, çünkü sanıyorsun ki arkandan da bir zombi gelecek ama aslında sadece o zombi var. otuz tane ekmeğimiz oldu. Çok iyi oldu. Yani bayağıdır bu yapıları geziyoruz ve bu yapılardan hiç adam akıllı bir şey çıkmadı. Yani sadece tırlardan bir şey çıkıyor. Bir onu fark ettim yani. Bir adam akıllı tırlardan bir şey bulabildim şu ana dek. Şimdi şöyle açık yarık bir maden bulsam ve madene girsem. Bende de bir sürü yapı var ve buranın aşağısına atlamak istemiyorum. Oo. Oo. Şimdi burada büyük ihtimal şu chestlerde acayip bir şeyler var ama şimdi bunun üstüne meşale koyup bizim bu zombileri öldürmemiz lazım. Evet abi, benim şuraya bir geçmem lazım. Çok fazla zombi var ve bunların bana erişemediği bir yerden benim bunları vurmam lazım. Abi umarım umarım yere düşmem. Şu an yere düşersem seri büyük ihtimal bitecek.
Kıracağım. Yaklaşın abi. Ve evet, buradan vurabiliyorum. Şu an benim bunları buradan halletmem lazım ve şuranın üstüne bir meşale koymam lazım ve bunlar... Oha, asker zombi var aralarında. Asker zombiler var ve yeni zombiler geliyor. Aa, ısırdı ya. Şunun üstüne meşale koymam lazım. Gelme abi. Gelmeyin, gelmeyin. Abi şu an var ya çok stresliyim. Şu an bayağı bir temizledim bunları. Tamam. Tamam. Çok iyi oldu ona koymamız. Onu koymamız çok iyi oldu. Çünkü daha yenisi gelmez. Ve chest'in içinde evet çok iyi. Demir var. Çok işimize yarayacak demirler. Öldüm abi ya. Çok kötü oldu vallahi, bir şey söyleyeyim mi? Bu infection bize ne yapıyor hiç bilmiyorum. Belki bizi zombiye çeviriyor olabilir ki umarım öyle bir şey yoktur. Şeyim orada kaldı benim ve bunların arasından demir alabilirim. Ve benim buradan kendime bir aa, ne yapmam lazım bir dakika. Abi şunun, şu iron şeyin, bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu büyük ihtimal şey gibi ya. Golden Apple gibi. Devam edelim abi. Şu an burada da zombi çıkabilir. Aa, burada da spawner var. Orada da zombi var. Oh, çok iyi abi. Bir sürü demirimiz oldu. Burada da bir zombi var. Bunu da hemen bir indirmemiz lazım. Oo. Oo. Abo, bu ne lan? Oğlum böyle bir yapıyı hayatım boyunca ilk defa gördüm bu arada. Ha, aşağıdalarmış, tamam sıkıntı yok ama buralarda büyük ihtimal zombiler var daha. Kılıcım kırılacak şu an. Zaten yedeği var, sıkıntı yok ama kırılacak yani. Abi sanırım orada da bir spawner var. Sen de gel bakayım. Gel gel, aynen gel. Seni aslında aşağı atsak.
Aşağı doğru git bakayım. Orada belki beni bu... Çok biraz fazla gerçekçiydi o ses ya. Hani oyunda bir korku modu olsa, bir jumpscare atsam ama ben burada var ya sıçrarım yani, uçarım. Abi nesin lan sen? Kaç? Aa, bir tane daha var. Oğlum nesiniz lan siz? <laughs> Deme mi varmış lan? Çok iyi oldu. O. Oha. Az daha ölüyorduk. Az daha ölüyorduk. Ciddi ciddi az daha ölüyorduk. Abi ya. Oha. Şu an beni buradan düşürseler bitti bu arada, öldük. İyi ki o spawnları kapattık, yoksa şu an var ya kapatamazdık çünkü silahımız da yok. Oo. Çok iyi mermi çıktı. Buradan da mermi çıktı. Bunları ben alacağım ama şunlar beni bir salsa alacağım onları. Ha, burada da mı spawner var? Oo, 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 o ne, o ne, o ne, o ne? Orada ben ne gördüm? T N T odası gördüm. O ne lan? Abi sen niye spawn oldun yanımda ya? Salın da odalara gireyim artık be. Odada sadece T N T var. Alacağım ben T N T'leri ben. Sen bir gelme iki saniye. Bunlar da bu bulutlar işime yarar galiba ileride ya mermiler. Devam edelim. Şuş. Şu an buradan çıkmak istiyorum ya. Abi galiba bloğum bitti. Şuraya aslında şuraya uzansak gidebiliriz. Geliyorlar. Abi gideyim ya. En iyisi gitmek şu an. Çünkü çok fazlalar. Gereksiz fazlalar. O ne, o ses neydi lan?
Ah, sonunda. Oo, oha. Dur. Fil var lan burada. Oha. Galiba mermi buldum bir de. Evet. Bırak bunları abi. Şunları al. Mermi lazım bize. Abi fil çok güzel ya. Buradan demir alalım. Güzel, buraya böyle bir yer yapmaları çok iyi olmuş. Buna ideal yer var ya. Ama kazmam lazım. Hiç yok. Dışarı çıkıp odun almamız lazım kendimize. Şu zombi etini atalım. Mağaraya hiç girmeyelim ya. Şu an hiç maden yapasım yok. Bana gelmiyor değil mi lan o? Neyden korktu lan o? Abi ne yapıyor? Bana doğru gelmiyorsun değil mi ya? Atla gidelim ya. Şu an vallahi bu buradan da gidelim. Belki ileride bir köy buluruz. O batmış gemi mi o ya? O ne lan? Ne yaptı lan o? Aa, yemek çaldı. Yemek çaldı benden. Oha. Abi ne yapıyorsunuz siz? Ben buradan uzaklaşayım ya. <laughs> Benden yemek çalıyor bunlar. Galiba bundan sonraki bölüm madene ineceğiz. Çünkü şu an madene inemeyiz. Zaten bölümün sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Timsah var galiba yine ya. Sesi geldi. Oo. O da bayağı güzelmiş ya. Bura niye var böyle yerler? Şöyle bir şey yapacağım. Bence bu yeteri kadar güvenli yatmamız için. Yatak nerede lan? Ha, buradaymış. Abi bir köy bulamadık ya. Köy. Evet, bayağı bir aramaların sonunda sonunda bir köy bulduk. Bu köyden bakalım ne çıkacak bize. Şu an bize bayağı bir şey lazım. Yemek de lazım şu an.
Ne biçim vurdu lan? Gelsene. Niye gelmiyorsun? Aha! Abi gelsene, sen öyle duruyorsun orada. Bana doğru gelmeyeceksin galiba. Sıkıştın mı? Ne oldu sana? Abi ya vurup Allah'ım gelsene. Ya abi o aşağıdaki şey ne ve ben ölüyorum ya. Senin var ya. Ah ah. Abi bana bir koysa öldürecek şu an ya. Abi bu, bu uyarı ne anlama geliyor bilmiyorum. Şuraların içlerini biraz daha yanmayalım ve videomuzu bitirelim. Hmm. Demiri alırım buradaki. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir köy bulduk, yerleştik. Bu bölümün devamında öbürsü bölümde madene ineceğiz. Madenden elmas toplayacağız. Ve sonra büyük ihtimalle gideceğiz, sığınakları lootlayacağız ve sonra büyük ihtimalle videomuzu bitireceğiz. Ee, seri gayet güzel ilerliyor ve bundan önceki bölüm bayağı uğraştım ama yeterli izlenme gelmedi. Umarım bu video izlenir. Ee, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.